Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta bir tane ev yapacağız. Ev yaptık da şimdi bunun üstüne yapacağız. İçeriden mi yapayım? Evet. Şöyle kıralım şuraya. Şöyle. Çek. Sonra şurayı şey yapmışız. Şimdi şuraya merdiven koyalım be. Koyalım. Koyalım bir. Koyup geliyorum. Merdiveni koyduk. Şimdi şöyle. Ve hangi bloğu alacağız? Şu bloku. Şöyle. Bir şu sırayı doldurup geleyim. Ne oldu? Delirdi telefon arkadaşlar, bakın. Şuna bakın ya. Arkadaşlar yaptım da şimdi uyuyalım, sonra devam edelim. Çünkü akşam oldu. Creeper'lar falan çıkabilir. Söyleyemiyorum da adını. Uyuyalım. Uyuyoruz yani. Şimdi devam edelim. Şuradan uç. Çık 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 yukarı. Şimdi rengi farklıymış. Hangi renk ki? Şu renk işte. Evet, bu renk. Bu daha açık renkmiş. Bunu atalım. Şuraya atalım. Attık. Şimdi geri gelelim. İlk önce şurayı bir düzeltelim. Şimdi şu sıraya devam edelim. Yanlış koymazsak. Üç katlı yapmak istemiyorum. Yaparsam diğer videoda onu yayınlarım belki. Diğer katı şey yapacağım ya, unuttum. Ne söyleyeceğimi. Şöyle. Aha da örümcek seni mahvedeceğim lan. Nereden nereye geliyoruz? Ha şunu al. Al. Al kalsın, tamam. Orada ne vardı ki?
Ay bunu da yapmıyoruz şimdi. Bu sırayı yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu katı yaptık. Şimdi bütün katları nasıl yapacağımı şey yapacağım. Geliyorum öyle. Arkadaşlar bir şey gördüm. Bu ne yani? Dur inip göstereceğim. Bu ne? Bunu bilirim mi? Bu ne yani? Şu şuna ya. Böyle. Burada ne işi var? Ben hala yapıyorum bunu, yapıp geleyim yerden. Sırayı tamamladık. Şimdi şöyle kapatacağız. Yanlış koyduk. Bu oyun çok güzel ya. Bayıldım. Daha dün mü ne yüklemiştim? Ha bir sürü evim olmuş. Bir tane ev yapmıştım. Sonra bir yere bastım mal gibi kendim. Sonra şey oldu işte. Sonra evim gitti. Evsiz kaldım. Sonra tablete de yükledim bu oyunu. Tablette tam kapıyı açarken şey oldu. Tam kapıyı açtım, yere yapmıştım. O dağın üzerinde yaşıyor. Dağın üzerinde yaptık şeyi. Yani sonra o yerdeydi, normal dağın üzerinde değildi. Ben bir baktım. Bir kapıyı açayım dedim. İskelet adam çıktı önümden ya. Bir korktum. Ne oldu lan, bir yere girdik. Durun. Bir şey oldu yine. Kullanamıyoruz. Bir düzeltip geleyim ben bunlara. Dondu kaldı ya. Heh, tamam oldu. Ama beyaz odunu alınca gidiyor. Şunu at. Hı. Şimdi beyaz odun bulak şuradan. Hı. Şurayı. Hı. Yeniden yapalım. Hı. Oldu.